Vücutta çok ben olması aynı zamanda bir risk unsuru mudur hocam? Bir faktör müdür? Eee, çok çok ben olunca bizim bildiğimiz hani güneşe fazla maruziyet o olursa, işte açık tenliyse, eee, daha önce ciddi yanık güneşe, eee, maruziyetten kaynaklı yanık hikayesi varsa mesela oralarda dikkat etmek gerekiyor. Peki ben de böyle midir? Vücutta çok fazla ben varsa o da bir şey sayılabilir mi? Risk faktörü sayılabilir mi?
Aileniz çok benliyse, anneniz babanız çok benliyse bir displastik nevus sendromu dediğimiz sendromlar var.
Hı.
Çok sayıda displastik nevusu olanlar var. Bazen bu hastalarda aynı zamanda iki, iki melanomu birlikte görüyoruz. Bazen işte bir tanesini tedavi ediyoruz, kontrolde kalıyor. Daha sonra yerinde bırakılırsa melanoma dönüşebilecek yeni atipik displastik nevuslar tespit ediyoruz.
Evet.
Bu hastaların, yani vücudunda çok sayıda ben olan hastaların şöyle bir avantajı var.
Hı hı.
Eğer farkındaysa, melanom konusunda farkındalık oluşmuşsa genellikle invazif melanom haline gelmeden in situ melanom aşamasında lezyonları tespit edilir ve e, kür sağlanır.
Hı. Hı. Hı hı.
E, bütün sosyal medya, e, yani e, sosyal medyada melanomun en ölümcül hastalık olduğu söyleniyor. En ölümcül deri hastalığı olduğu söyleniyor. Aslında bu bir gerçek değil.
Hı.
Yani tüm melanom hastalığını bir araya getirdiğinizde, tüm her evredeki melanom hastalığını bir araya getirdiğinizde mortalite yüzde onun altında. Yani bir pankreas kanseri, bir akciğer kanseri ya da başka bir kanserle e, kıyaslamak doğru değil. Yeter ki hasta zamanında ulaşsın e, ve cerrahi tedavisi yapılsın.